Kara Mürselli'nin kafasına yirmi beş dikiş atmışlar efendim. Üç aydan aşağı hastaneden çıkamaz. Kara Mürselli'nin pestilini çıkaran adam bizim suyumuzu sıkar. Tek çaremiz kaldı efendim. Bombalı armudu Hüsnü'ye yedirmek.
Yadigar!
Buyurun efendim, emredin.
Bombacı Niyazi'yi bul, armutlu bir bomba hazırlasın. Eğer bomba Hüsnü'yü on metre havaya fırlatmazsa, ben onu fırlatırım, öyle söyle Niyazi'ye.
Geçen sefer elmalı yapmıştı efendim.
Ulan öküz, sana armutlu yapsın diyorum.
Elmalı daha iyi efendim.
Ulan ben armutlu istiyorum, seni parçalamadan defol! Necati!
Efendim.
Hüsnü'nün bulunduğu kahveye git, selam söyle ve de ki...
Malik Bey, Hüsnü abimizi ve aranızdan seçeceğiniz arkadaşlarınızı köşklerinde pilav ve armut yemeye davet eder. Aranızda Malik Bey'le olan ihtilafınız konuşulup halledilecektir. Malik Bey geleceğinizi ümit eder. Yarın öğle vakti sizleri beklemektedir. Hoşça kalın.
Malik zoru görünce altına kaçıracak. Şimdi bize anlaşma teklif ediyor. Ulan Hüsnü büyük adamsın be! Ver şu elini öpeyim.
Dur, estağfurullah canım. Şimdi arkadaşlar, Malik'in hep beraber pilavını yiyelim. Bakalım nasılmış.
Ben de geleyim Hüsnü abi.
<laughs>
Namussuzum, hiç ziyafet görmedim.
Ulan pilavcı Cengiz, Malik'in pilavını yiyeceksin değil mi? Ye bakalım.
Patron, bomba hazırlanmış.
Çok iyi.
Hüsnü geliyor patron.
Nasıl olur böyle bir zenginlik?
Çalmıştır.
Hoş geldiniz. Şöyle buyurun. Hüsnü beyefendi ve sayın misafirler. Sizleri burada görmekten son derece mutluyuz. Aramızdaki meseleyi konuşmadan evvel yiyelim, içelim, ondan sonra konuşup anlaşalım. Yani tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Getirin armutları!
Malik efendi, evvela pilav yesek.
Adetimizdir. Evvela meyve yenir, sonra yemek. Tatlı ye, tatlı konuş prensibi.
Prensip ne biçim tatlı? Oldu.
Armudun iyisini ayı, irisini de kabadayı yer. Buyurun afiyetle yiyin Hüsnü Bey.
Demek sen iyisini yiyorsun, ben irisini.
<laughs> Öyle.
<laughs> Bu armut benim, açık gözlük yapma. Hadi arkadaşlar şerefe! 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 Niye ayağa kalktın?
E, saygıdan efendim, şerefe!
Şerefe! Malik, niye masanın altına girdin?
Şey ya, armudumu düşürdüm de.
İyi ki başka bir şeyini düşürmedin.
Şey, bizim arkadaşlar şöyle geçin bakayım hepiniz. Sayın Hüsnü Bey, armut yemeden evvel size birkaç kelime daha söylemek istiyorum.
Uzatma lafı.
Hisarüstü Mahallesi'nin evlerini ve dükkanlarını bağışta bulunuyorum. Şerefe Hüsnü Bey!
Ulan bu kaçıncı şerefe? Güzelmiş be. Başka armut varsa verin.
Ulan bombacı Niyazi, on kilo armudu göbeğine doldurmazsam bana Malik demesinler!
Buyurun efendim.
Bu ne?
Bombacı Niyazi bu sefer saatli bomba yapmış. Bombayı armut yerine yine elmaya koymuş. Elinizdeki elmaya.
Ne, buna mı?
Evet.
Buna mı koymuş? Eyvah!
Elinde patladı. <laughs>
Abiler duydunuz mu? Hüsnü Malik'in elinde patlatmış. Hem ne patlatmış.
Yok be!
Hem vallahi hem billahi abi.
Allah Allah!
Malik içeride mi?
Evet, salonda.
Güzel.
Ah!
Ne yazık! İmza atma merasimi oldukça gecikiciye benzer. Seni vereceğim davetime çağırmaya geldim. Bütün mahalleliyi davet ettim. Ama bakıyorum Malik, gelecek durumun yok. Belki beş güne kadar iyileşirsen davetime gelirsin.
Ayağa kalktığımda seni anadan doğma sokağa atacağım Makbule. Benden merhamet bekleme!
Bana kalırsa Malikçiğim, sokakta sen kalacaksın. <laughs>
Atın bu cadıyı dışarı!
Gelmeyin. Zaten oturacak değilim. Hüsnü'nün seni ne hale soktuğunu bir göreyim dedim. Gördüm ve gidiyorum.
Cehennemin dibine git!
Korkuluğa dönmüşsün Malikçiğim! <laughs>
Necati!
Efendim.
Rize'ye telgraf çek, kız İsmet hemen gelsin.
İsmet iyi ki aklınıza geldi efendim. Şimdiye kadar niye düşünmedik hayret. Biliyorsunuz kız İsmet'in bitirmediği iş yok. İşte şimdi Hüsnü cayır cayır yandı.
Sana bayılıyorum. Söyle, benden daha iyisini mi bulacaksın? Yakışıklıyım, kuvvetliyim. Eminim sen de beni seviyorsun ama söyleyemiyorsun. Belki de benim için çıldırıyorsundur. Ah bir konuşsan, bana